Bir gün bir sahabe Peygamberimizin yanına gelip şöyle bir soru soruyor. Ey Allah'ın Resulü, etrafta seninle ilgili bazı sözler dolaşıyor ama biz emin olamadık. Rabbimiz regil dönemlerinde, kadınların özel dönemlerinde bize nasıl bir haram emretmiştir, nasıl bir yasak koymuştur diye bir soru soruyor. Peygamberimiz de diyor ki, Rabbimiz sadece ve sadece kadınların özel dönemlerinde cinsel birlikteliği haram kılmıştır. Sahabe şaşırıyor. Ey Allah'ın Resulü, peki etrafta namaz kılamaz, işte oruç tutamaz, Kur'an okuyamaz, camiye giremez. Sen böyle demişsin diye etrafta böyle sözler dolaşıyor. Ey Allah'ın Resulü, nasıl olacak bu iş? Yani bu bir yalan mı o zaman diye soruyorlar. O da aynen şu cevabı veriyor. Allah şahittir ki size ve ulaştığı herkese vaaz etmem için bana bu Kur'an verildi. Ben Kur'an dışında eğer bir şey söyleseydim benim şah damarım kesilirdi, benden vahiy kesilirdi ve buna hiçbiriniz engel olamazdınız. Ben Allah'ın haramının üstüne haram söyleyebilir miyim? Ben Allah'ın elçisiyim, ben Allah'ın ortağı değilim. O bana ne haram bildirdiyse ben elçilik yapıyorum. Anlattığım olayın yalan, yanlış ya da hikaye olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bunların hepsi Kur'an'da birer ayettir. Bakabilirsiniz. Hakka suresine bakabilirsiniz. Ya da e, Bakara suresi iki yüz yirmi iki iki yüz yirmi üçe bakabilirsiniz. En'am suresi on dokuzuncu ayete bakabilirsiniz. Allah Resulü'nün ağzından bu ayetler, bu cümleler, bu hadisler çıkmıştır kesinlikle. Çünkü bunlar Kur'an'da ayettir. Bunun dışında bir bilgi, peygamber adına bize getirilen herhangi bir bilgiyi asla kabul etmemeliyiz. Özellikle kadınlara sesleniyorum. Allah'ın Resulü'nün söylediği budur. O bize sadece Kur'an'ı vaaz etti. Senlikler.